Serin, hoş bir esinti, sanki kucaklıyor geceyi. Ta uzaklardan, derinden kulaklara çalınır hüzzam bir melodi. Kurbağa sesleri, cırcır böcekleri, suya çizdim resmini, aşkla yazdım ismini. Gökteki aya bir bak, tamamlıyor ahengi. Bitmesin istiyorum göldeki bu gezinti. Ey gönlüme aheste çek kürekleri. El ele göz göze sarmaş dolaş, peşinden koşardık hayallerin. Gün ağarırken yavaş yavaş hasbihal ederdik. Uzanırdık üstüne çimenlerin incitmeden. Kokusu mest ederdi yosun tutmuş rengarenk çiçeklerin, güllerin. Bazen kanat takıp uçardık, tango yapardık gökte. Bazen de kumrular gibi sinerdik köşelere. Didişirdik bazen, bazen küserdik anlamsızca. Gülüşürdük bazen de sınırsızca. Diyecek yoktu keyfimize, nazara mı geldik, ne oldu bize? Belki hasrete yenildik, kurban ettik aşkımızı. Belki hüküm verdik, attık imzamızı. Perte çıktı bu ömür bu can. Vakit nicedir tükeniyor zaman. Seninle dolu her anın tadı artık bir başka bahara kaldı. Artık bir başka bahara kaldı.